Genel Başkanınız Meral Akşener geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş'ı ziyarete geldi. Vatandaşların yoğun ilgisi vardı. Ziyaret nasıl geçti?
İyi Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'i 15 Aralık Çarşamba günü Kahramanmaraş ilimizde misafir ettik. Kendisi Elbistan, Afşin, Göksun ve Kahramanmaraş ilimiz dışında bir de Türkoğlu'na uğradı. Buralarda vatandaşlarımızla selamlaştı, esnaflarımızı gezdi. Onlarla dertleştiler, hal hatır sordular. İnsanlarımızın durumunu öğrenmek için bizzat ilçe ilçe gezen bir genel başkanımız var. Bu nedenle çok şanslıyız. Tabii bunu bilen Kahramanmaraşlı vatandaşlarımız, Türk halkımız genel başkanımızı bağrına basıyor. Çünkü kendi derdini dinleyen maalesef başka insanları da sahada görmek istiyor. Özellikle iktidar tarafından birilerini sahada görmek istiyor. Fakat onlar sadece televizyonlardaki birkaç yorumcuyla ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Bu da tabii günümüz koşullarını ortaya koyuyor. Öngörülemez bir ülke inşa ettiler maalesef son 20 yılda. Öyle bir ülke haline geldik ki yarını değil bir saat sonrasını öngöremiyoruz. Bugün iş adamlarımız, yatırımcılarımız, esnafımız, vatandaşımız, öğrencimiz, emeklimiz, işçimiz, hiç kimse yarını öngöremiyor. Çünkü ülke olarak maalesef bize inşa ettikleri ülkenin içerisinde bizim yarınımız yok. Şu anımız var. Şu anda yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Şu anda doymuş muyuz, doymamış mıyız? Bütün durum bu. Biz İyi Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı, İyi Parti Genel Merkezimizle beraber sahadayız, geziyoruz, dolaşıyoruz. Tabi bunun da tezahürü olan Genel Başkanımızı Kahramanmaraş'ta ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çok önemli bir geziydi bizim için. Çok mutlu olduk. Çünkü hem Elbistan'da olsun, hem Afşin'de olsun, hem Göksun, hem Kahramanmaraş'ta olsun, hem de Türkoğlu'nda olsun vatandaşlarımız büyük bir sevgi seliyle Genel Başkanımızı karşıladılar. Genel Başkanımızla beraber ekonomi kurmayları da geldi. İşte birkaç genel başkan yardımcımız vardı, teşkilat başkanımız vardı. O geldi. Yani ekip olarak geziyorlar ve inanılmaz notlar alıyorlar. Yani bugünü ve yarını kurtarmak adına çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. İnanın bana çok çalışkan bir genel başkanımız var. Onu da gururla izliyoruz. Ona yetişmeye çalışıyoruz. Onun bu yaşında ve sarf etmiş olduğu enerjiyi görüyoruz. Ve inşallah aynı enerjiyi sarf edeceğimiz günleri biz de istiyoruz. Onun için çalışma zorunluluğunu kendimizde görüyoruz ve çalışıyoruz. Çok da güzel geçti gezimiz. Siz de zaten bir kısmını takip etmişsinizdir. Kahramanmaraş'ta vatandaşlarımız da gezimizi takip etmiştir. Bize çok güzel dönüşler oldu. Daha sonrasında insanlarımız bizi arayıp vatandaşlarımız programın çok güzel olduğunu söylediler. Genel Başkanı yoğun bir ilgiyle her ilçede taşıma kalabalık olmaksızın karşıladığımızı söylediler. Ve daha da önemlisi bizi arayanlar biz de üye olmak istiyoruz diye bize telefon açmaya başladılar. Biz de üye kayıtlı, biz üye kaydı yapmak istiyoruz dediler. Biz İyi Parti üye olmak istiyoruz dediler. Biz de il ve ilçe başkanlıklarına kendilerini davet ettik. Buraya gelirlerse biz kendilerinin üyeliğini yaparız dedik ve sağ olsunlar gelmeye başladılar. Eskiden insanları ikna etmek çok zordu bizim için.
Çünkü çok zor bir dönemeçte kuruldu İyi Parti. 2017 yılında çok ağır bir ithamlar altında kuruldu. O günden bugüne geldiğimiz noktada şu anda insanlarımızın, vatandaşımızın ilgisi çok yüksek, çok büyük. Bu da bizi umutlandırıyor. İktidara karşı bizim muhalefet sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizi çok iyi görüyorum. Bu sayede ekonomik önlemler almak zorunda hissediyorlar kendileri. Ama yarın iktidara geldiğimizde tüm insanlarımıza, vatandaşlarımıza şunun sözünü veriyoruz. Biz öngörülebilir bir ülke yaratmak, öngörülebilir bir ülke inşa etmek istiyoruz. Amacımız bu. Bunu da başaracağımızı biliyorum. Çok iyi kadromuz var. İnanın bana her alanda çok iyi kadromuz var. Tarım, hayvancılık, ekonomi, sanayi, bilişim, yani eğitim dahil. Yani aklınıza gelecek her alanda mükemmel bir kadromuz var. Kadroyu da her geçen gün çalışan bir kadro haline geliyor. Daha da güçlü bir hale geliyor. Projelerimizle beraber çok düzgün gidiyoruz. İnşallah çok verimli bir süreç, verimli bir satıh bizi bekliyor. Önümüzde seçim için biz 1,5 yıllık bir süre var diyoruz ama her anda bir seçim olabilir. Biz yarın yapılacak seçime de hazırız. 1,5 yıl sonraki yapılacak seçime de hazırız. Elbette 1,5 yıl sonra çok daha güçlü bir şekilde gireceğimizi öngörüyoruz. Çünkü vatandaşlarımızın ilgisi de bu yönde. Şu an bizim yani bundan bir ay öncesiyle bugün arasında neredeyse bir kat fark var. Üye kayıt farkı. Şu anda 10 binin üzerine çıkmış durumdayız. İyi Parti olarak daha da artacağını biliyorum. Vatandaşlarımızdan isteğimiz şudur. Gelsinler, beraber yürüyelim, beraber ikna edelim. Bu ülkeyi kurtarmak için hep herkese ihtiyacımız var. Bizim her bir toprak metrekaremizin, her bir ağacımızın, her bir hayvanımızın, her bir doğadaki her bir canlının, yine doğamızda yaşayan her bir taşın, her bir insanın, her bir çocuğun, her bir öğrencinin, her bir işçinin herkese ihtiyacı var. Bütün vatandaşların el ele kol kola verme zamanı gelmiştir. Güler yüzlü, herkese hoşgörüyle bakabilen, kimseyi ötekileştirmeyen, kavga etmeyen, insanlarla konuşarak iletişimle anlaşabilen bir ülke inşa etmek istiyoruz. Bu yolda bizlerle beraber yürümelerini istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.